Ya Allah Bismillah dedik.
Hadi.
2022 sezonunun Karataş bölgesinde ilk biçilen pamuk. Bu pamuk da Hatay Büyükşehir'in üretmiş olduğu organik gübrenin faydalarıdır. Bakın arkadaşlar, en az komşulardan 10 gün 15 gün erken pamuğu da getirdi. Verimi de süper. Bu arkadaş da çiftçi arkadaş.
Evet.
Bakmaya geldi.
Evet.
Beğendi yani. Ancak o kadar olur. Allah'a esirgesin. Bak yan komşu yemyeşil. Daha 15 gün sonra anca biçilir.
Fiyan olmasına rağmen.
He. Ama bu 15 gün erken geldi. 15 gün erken geldi. İşte organik gübrenin faydaları budur arkadaşlar. Pamuk da Allah'a esirgesin. Daha ilk defa öyle bir ürün ve mahsul alıyoruz. Allah herkese hayırlı mahsullar nasip etsin.
Amin.
Biçerimiz biçiyor. O bir biçer de orada su dolduruyor. Çiftçi arkadaşlar da burada geldiler, baktılar. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş'a buradan çok çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun bu imkanı bize sağladığı için. Katkı değeri de çok yüksek çiftçi için arkadaşlar, ekonomi bir şeydir. Bundan sonra her sene böyle kullanacağız Allah izin verirse.